Ağrıdı gülmekten. Düşünsene harbiden yolun ortasında böyle bir şey görüyorsun. <clears throat> Ay gerçekten çenem ağrıdı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı, çok güzel bir konseptle yine
Enes galiba amcasıyla video çekmeye başlamış değil mi?
birlikteyiz. Sıcak veya soğuk yemek
Deniz Bilal Göregen dünyanın en zor şarkısı yazsana. Bakalım.
Bayram Boynukara'nın hazırlayıp sunduğu, Bilal Göregen'in konuk olduğu, seyircilerin eşlik ettiği YouTube'a özel müzik faslı başlıyor. Başlıyor. Müziğin dehası Bilal. Yürü be. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Merhaba sevgili YouTube kullanıcıları. Uzun bir aradan sonra yine bir videoyla daha karşınızdayım.
Bu mu? Dünyanın en zor şarkısı.
Eğer siz de bu videomuzu beğenirseniz videomuza beğen butonuna basabilir, paylaşabilir ve abone olmadıysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Don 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 don. Fıcı.
Volkan sen Allah belanı vermesin ya. Arkadaşlar evet ben de oynuyorum bak açtım dinliyorum oynuyorum yayının gidişatını değiştirdim. Volkan Allah belanı vermesin gerçekten. Yani benim ekipte bir sıkıntı var. Sözleri var sözleri. Ya bir dur bir Volki bir dur ya.
yapıyoruz. Yanımda da MC Yaralı var. Alkış. Bravo. Bravo. Bravo.
Allah dur önce donate'leri okuyacağım. Aden 4 TL göndermiş. Deniz, bak Deniz ayağının altındayım ve ayağını ısırırım. Anna Deniz 4 fan bana dedi ki biraz önce attığı videoyu izlememişsin. Ben de atıyorum. Eğer izlemezsen artık bir kedin olmaz evi terk ederim. Tamam. <laughs> Tamam. İzliyorum bu videodan sonra. Anna öncelikle yayınlar ve Adem kardeşime selamlar. Ezel'in şarkısında bahsettiği Turko İspanyollar Türklere El Turco der. Oradan olabilir. Ayrıca bundan ebeme ellerine sağlık demek istiyorum. Ebem beni iyi ki çıkramış. <laughs> Çıkramış. Zimit ışığı, Zimit aşığı pardon. Okey tamam.
İspanyollar falan, buna nasıl bir cevap vereceğimi bilmiyorum. Bilgilendirmeyin için çok teşekkür ediyorum. Mustafa Armağan 10 TL göndermiş. İyi yayınlar ablacığım. Bugün sevgilimle 4. ayımıza başladık ve onun için küçük bir sürpriz yapmak istedim. Cansu seni çok seviyorum bir tanem. Nice mutlu günlerimize inşallah demiş Mustafa Armağan. Harikasın. Ben de size buradan mutluluklar diliyorum. Herli Şerjuadis abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Hyper'in fan 3 TL göndermiş. Abla az önce bağış attım. Bari serverin IP'sini söyleseydin reklam olsaydı. <laughs> IP 45.10.56. Doğru mu söylüyorum? Şu an yanlış bir şey söylemiyorum değil mi? Raise Boss abone olmuş. Oo, Raise Boss daha yeni mi abone oluyorsun? Aşk olsun. Ama hoş geldin aramıza. Clint Atwood 100 bit göndermiş. İyi yayınlar demiş. Hoş geldin. Selam, ben Matkap Serdar. Adımı avucunun içine yazmaya geldim. Matkap Serdar. Hayırlısı hakkımızda arkadaşlar. <laughs> Abla saygılar, seviliyorsun. Şu Insta'dan DM'lere baksan çok mutlu olacağız. Tamam. Abla az önceki bağış için çok özür dilerim. Insta sayfalarını post atabilsin diye yaptım. Tekrardan özür dilerim. Ya Tuna Musa benim asabımı bozma. Bugün değil zaten mi ney?
Üstüne böcek giriyor. İçine giriyor, içine giriyor.
Dolma.
Gerçektenmiş.
İçine girdi.
Alsana Enes, ben anlamıyorum ya.
Yuvasına geri döndü. Onun çocukları var, ailesi var içeride. Oha.
Götümüzden mi çıktı yoksa? <laughs> Nereye gitti o? Al al.
Hayır yok, böcek yok.
Yalan söylüyor.
Vallahi yemin ederim gitti.
Nereye gitti işte?
Ne bileyim içine girmiştir.
Soyunacağım.
<laughs> Soyma niye soyuyor?
Ne yapıyor insanlar var? YouTube'u niye çekiyor?
Otur bir ya, karşılıklı bir sohbetimiz olsun yılların hatırına.
Hadi bakalım.
Eski yıldız.
Enes'in ufaklığını bilirim ben.
Hangi farklı mı?
Bu kadar da.
<laughs> Ne kadardı, bu kadar mı? Daha büyük artık.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Gerçekten tam bir şey muhabbeti çevirmişler.
Bugün
Bu büyüklerle karşılaşan küçükler yani, anladınız siz şu an ne demeye çalıştığımı.
şöyle bir şey yapacağız. Bugün sıcak veya soğuk yemek yapacağız. Rastgele ikimize de sıra sıra yemekler gelecek. Sıcak veya soğuk. Çıkanı yemek zorundayız.
Hile yok.
Niye hile yapayım ya?
Yapan yani sen.
Bazen. Sıra sıra eğer pes edersen de yerine başkası gelecek. Pes edersen büyük ödülü alamazsın.
Büyük ödül.
Çok büyük ödül.
Ne?
1000 lira.
Bizim günlük harçlığımız o.
<laughs> Sen var ya iyice değişti bu adam.
Yok artık ya, öyle de demezsin.
Eskiden böyle değildi.
Burayı kes de. Gerçek vereceğim mi?
<laughs>
<laughs>
Yani.
Şöyle yapıyoruz. Pes etmediğin her tur için sana 500 lira vereceğim.
Gerçek vereceksin mi?
Yemin et.
Ya niye yemin edeyim işte öyle bir konsept. Pes
Yemin et ya, niye yemin et?
Yemeye devam ediniz.
<laughs> Çok saçma.
Finalde kalırsa 500 lira veriyoruz. O yüzden şimdi başlıyoruz. Hazır mısın?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Heh.
Bu yemekle, iğrenç şeylerle ilgili benden yarışamazsın.
Haklı. İçinden böcek çıktı, geri girdi böcek. Hiç hala devam ediyor hayatında.
Çünkü benim midemin kabul etmeyeceği hiçbir şey yok.
<laughs>
Çünkü sürekli aç yaşıyoruz.
Korona geldi bu adama. Virüs bulaştı ama korona geri çıktı. Öldü çünkü virüs. Vücudu koronayı öldürdü.
Hayır, korona girdi çıkamadı çünkü bizim adamlar yakaladı içeride.
<laughs> Ve bu arada daha fazla amcamla video görmek istiyorsanız ve bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Amca nereye bakacağını şaşırmış. Melis ya, çok teşekkür ediyorum.
200 bin like'ı geçerse bu tarz serilerden gelmeye devam edecek.
Hoş geldin.
Yani gelirse karnımız doyuyor. Teşekkür ederim yani.
Bak atıyorum, kaptan lazım. Benim sıcak.
Soğuk.
Ters tutuyor.
<laughs>
<laughs> Gelsin yemeklerimiz, ne gelecek bilmiyorum.
Ters tutuyorsun dedikten sonra niye ters tutması?
Ece Naz şarkı söyle gel.
Ah kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarası? Bir sen mi aşık oldun? Ah bahtımın karası.
Aman Allah'ım, bu nasıl bir ses? Şaka yaptım, şaka yaptım. Tamam, hazır mısın? Çıkanı yemek zorundasın. Aynı anda açıyoruz. Seninki soğuk, benimki sıcak.
Benimki niye çıkık böyle?
Bilmiyorum, içinde bir şey,
Pislik pislik yok.
O neydi harbiden?
kalın bir şey var içinde. 3, 2, 1. Oo, ne geldi gel. Oo, sıcacık sıcacık.
Hot dog.
Hot dog geldi. Mis. Seninki nasıl? Benimki sıcak. Abi çiğ gelmiş. <laughs>
Tamam da bir şey diyeceğim ben. Şimdi soğuk ayrı bir şey, çiğ ayrı bir şey.
Tam pişmiyor işte soğuk olan bir şey.
<laughs>
Gelen şeyin yarısını yemen gerekiyor. Göm. Nasıl?
Güzel. Şimdi midem var ya, bu aşağı düşüyor ya, böyle bakıyor Allah et.
Ya çok garip olmuş arkadaşlar. Omlet gelse.
Soğan.
Ha pardon ya, oğlum et gelse yazmış.
Videodan sonra <laughs> dünyanın en ajitasyon adamı ya.
<laughs> Sorry. Yanlış okudum.
Ha gelsin.
<laughs>
Sıcakları sen ya, soğukları ben yiyeyim. Benim için fark etmiyor, sen al ya.
İkinci tur. Şimdi sen <laughs> 500 lira kazandın şu anda.
Tamam. 5.
Hem yemek yedin bak, hem de 500 lira.
Ne güzel. Hem kazanıyorsun hem karnın doyuyor.
Aldım ben. Aa, bana soğuk geldi.
Hadi bakalım. Her seferinde soğuk kötü bir şey mi çıkacak?
Sıcak.
Ya ters tutuyorsun, ters.
Niye biz böyle dönüyor? Çiğ güç.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Wow, kola.
Sıcak mı?
İyi.
Nasıl yani?
Aa, benimki soğuk. Aa. Bir dakika, sıcak mı? Ne kadar sıcak?
Iy.
Fark etmez.
İyi, sıcacık kola. Aa, çok kötü, çok kötü.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Bakayım sıcak mı?
Harbi çok. Ya ne yapıyor
İğrenç.
Soğuk mu pardon.
ya?
Hoş geldin Clean Loot.
Ya ben koronadan daha kötü bir şey kapacağım. İçeyim mi şimdi ben? Ne yaptı? Hile yaptı birazcık.
Yani et yemenden sonra çok güzel gitti.
Gördüğüm en ajitasyon adam sensin.
Bizim dolabımız bozuk da yıllarca sıcak içtik zaten. Onun için yabancılık çekmiyorum.
Ya gerçekten bir dalga mı geçiyor peki?
Hepsini bitirmek de
İçmezsin, harbiden içmezsin ya.
Sonra öbürlerine yer kalsın. Ben sevdim bu videoyu.
<laughs> Gel seni döndüreyim.
Enes, Enes uçarım valla. Lan!
Ne?
Köpek!
Ne?
Attım at.
Fark etmiyor.
Hayata karşı duruşum fark etmiyor. <laughs> Gelişine tükürdü. Harbiden de öyle oldu. <laughs> Ya chat, sizi çok seviyorum ya. Gerçekten çok tatlısınız ya.
Sıcak.
İnşallah sıcak soğuk çıkar.
Çok yaratıcısınız.
Ha vallahi soğuk.
Okey. İlk sen aç.
Okey. İlk sen aç.
Okey.
İngilizce konuşuyor ama arkadaşlar yanlış anlamayın. Yeah.
<laughs> Ben de açıyorum.
O ne lan? Aa, nasıl girecek o?
Ey.
Yani nasıl yiyeceğiz?
Gerçi kızarmış muz güzel oluyordu galiba.
Vallahi 50'den sonra böyle oluyor.
<laughs> Kaç?
50'den sonra.
<laughs>
Yani vücut olarak diyorum buruşuyor bak böyle oluyorsun. Bak şimdi böyle dimdik oluyor mesela. O olmaz işte, o olmuyor. Ya Enes ya. Vallahi sen hile yapıyorsun ya. Şurada mor.
Gerçekten böyle mi seninki?
O iyi hali.
<laughs>
Hiç hareket yok.
Ben pes etsem.
Chat Allah aşkına girmeyin.
Vallahi pes ediyorsan et.
Ben yemin ediyorum aynen nerede bitiyor ya?
Ye ye. Yok. O benimki.
Ya aslında kötü
O kadar ne yapacağımı şaşırdım ki. Gerçekten utanıyorum ya.
bir adam, kötü bak elime vurdu, elimdeki kağıdı aldı.
Soğuk.
Soğuk geldi bak.
Gerçekten YouTube'un böyle bir şeyi var şimdi. Video izliyorum tamam mı mesela? Hani konsept de güzel oluyor mesela tamam mı? Sevdiğim de bir kanal oluyor mesela işte. Ama yani böyle bir şey oluyor. Hani yani tam bana ters yani, anladın mı? Deniz tepki vermemeye çalışıyor. Evet, ne yapacağımı şaşırdım ya. Anladın mı? Döndüm yani suratımı. Evet bir şey oluyor. Bir şey. Orada işte ben ne yapacağımı şaşırıyorum abicim.
İnşallah kötü bir şey gelir de görürsün sıcak.
Vallahi inşallah aklından geçen gelmez.
Ne aklından geçen?
Boş ver.
Ne aklından ne geçebilirsin soğuk?
Hayatımda yapmadığım şey.
<laughs> Ne? Ne geldi aklına?
Enes çok oynama bak. Başka yerlere gidiyor.
Evet, sıradaki yemeğimize bakıyoruz.
Evet sıradaki yemeğimize bak.
İlk ben açıyorum o zaman.
İlk sen aç Enes. Dönemedim.
<laughs> Oo, yumurta. Sen aç bakalım.
Yani o kadar şey karıştırmak da kötü bence.
Açmak istemiyorum.
<laughs> Ay,
Ne var?
<laughs> Kabul etmiyorum.
Ay.
böyle lüp diye ağzına atabilirsin.
Ya Allah'ın seversen. Yani adam şunu bir karıştırırdı yani.
Böyle.
Anladın mı? Bu ne?
Al ben karıştırayım.
Ey, abi her şey amcasına gelmiş.
Dur Enes.
Ben başka bir seçenek
<laughs>
istiyorum. Çık git.
Canım acıdı, canım acıdı.
Al koltuğuna siliyorum ben de.
Ya!
Vallahi bu başka yok ya.
Ne yok?
Bu en sevdiğim bu ya.
<laughs>
Senin videon için geldim.
Ya yazık ama ya.
Bak şuna bak şuna, protein
Ben üzülüyorum ya. Senin videon için giydim en sevdiğim dedi.
deposu.
Adam 10 tane yumurta yiyor zaten normalde. Heh.
Vitamin inandık.
Yiyemeyeceğim.
Öyledir ya.
Yiyemem Enes, yok midem bulanır. Korktum ne biliyor musun? Az evvel sosis moru geri çıkar diye korkuyorum. Yok midem. Dur bırak bırak. Bırak ya.
Yapma şöyle şeyler ya, çok korkunç.
Erotik oluyor.
Erotik videolar YouTube sarı dolar atacak bana erotizm.
Dur dur, böyle oldu bu arada.
Ya bu ne olmuş böyle, tuhaf bir şey olmuş ya.
Yanımızda Mert var. Mert'in en sevdiği renk mor.
Merhaba.
Öyle mi?
Evet, mor.
Öyle mi?
Evet, sen nereden bildin lan?
Harbi mi?
Harbi mor o.
Oha siktir, benimki de mor.
<laughs> Yemin et.
Valla o biz kardeş miyiz acaba?
Güzel. Oğlum masayı ne yapmışsınız elime bir şey oldu.
Amcam buraya dilini değdirdi.
<laughs> Tamam.
Şimdi kardeşim sıradaki şey, seçiyorsun bir tane, seç. Ne gelirse yiyorsun. Kazandığın her tur için 500 lira.
Tamam.
Bana soğuk geldi.
Bana sıcak geldi doğal olarak.
Gelsin. Biz şimdi bu gelirken arkaya dönüyoruz. O Ses Türkiye gibi.
Tamam.
Arada da biz bunu beklerken birisi gelip şarkı söylüyor. Bugünkü konumuz Turgut Ekim şarkı söyleyecek bize.
Aha.
Söyle şarkını.
Söylüyorum. İki gözüm seneler geçiyor.
İzlenmeler düşüyor. İnsanlar videoyu kapattı ya. Kes bunu, kat.
Değil.
Bazen üzülüyorum.
Ne için?
Ben şu an konsepti anlamaya çalışıyorum. Tuhaf olmuş, bayağı tuhaf olmuş. Anlamadım ki.
Bazen ona çok kötü davrandığım için üzülüyorum.
Ha evet.
Ama o da küçükken bana kötü davranırdı.
Evet.
Olsun, ben gene de seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Aga be.
Biz bir aileyiz.
<laughs>
Aa! Pizza! Bir dakika.
İyi, bana iyi geldi o zaman.
Benimki soğuk.
Acı.
Ya pizzayı çok fark etmiyor aslında. Pizza güzel her türlü yani.
Aynen.
Sakın yeme.
Niye?
Ne kadar kötüsün ya.
Humu.
Aa, soğuk pizza bu arada güzel olabilir değil mi?
Lezzet versin diye.
Bana artık korona işlemez. Virüslerin var bende.
Yok, su yok mu ya?
Ne?
Nasıl yani?
Su yok mu su?
Hı?
Su su.
Hı?
E ben susadım.
<laughs>
Oğlum seninkiler yanmış ha.
Evet çok keşke soğuğu ben yeseydim.
Baksana bak. Benim pizzam çok güzel. Bununki yanmış hep.
Yalanmış soğuk pizza.
O soğuk değil ki oğlum.
Aynen, o da ilginç.
Donmuş olması lazım.
Ha, bu normal pizza. Evet, sana kötü geldi o zaman.
Evet normal. Su içemiyor muyuz hiç?
Bir şey soracağım. Videoda bir şey fark ettiniz mi? Video çok sessiz.
Yanlış diğer taraf yalanmış.
Su istedim ben.
<laughs> Yanlış diğer taraf yalanmış.
Susadım oğlum, nefes alamıyorum.
Yok su yok. Tamam al. Kart çek.
Yo.
<laughs>
Sıcak veya soğuk su gelecek hadi.
Oğlum ondan soğuk geziyordu ya.
<laughs> Soğuk geldi.
Bana da soğuk geldi.
Hayır hadi canım.
<laughs> Hayır hayır, su istiyorum ben.
Bize bir sıcak bir de soğuk su.
O ne?
Ay ben de benim buradan ses geliyor sandım.
<laughs> Niye küfür ediyorsun?
Meğersem oradaymış.
Sansür gelecek.
<laughs> Ya.
<laughs> Koyacağım sansürle.
Buraları koyacağım ben. Ya.
Hayır söyleme artık.
Allah! <laughs> Oğlum masaya koysana.
O kadar sıcak.
Kanka masayı tutsana, sen eldivenle tutuyorsun.
Sana getirdim, tutsana. Yanarsın tamam, <laughs> yanarsın, yapma.
Oğlum mal mısın? Koysana. Beni yakacak şaka.
İçeceğim, gel.
Lan kanka koysana, yanacağım, manyak mısın?
Allah'ını seversen. İç lan bir yudum.
Lan bunun şakası mı olur oğlum, manyak mısın?
Allah'ını seversen.
Oğlum nasıl?
Hadi şerefe.
Şerefe. Oo bu çok sıcak oğlum. Yüzüme yaklaştırınca direkt sıcak oluyor ya.
Nasıl bir sıcaklıkta bir bardak getirmiş
Oo.
Oğlum bayağı kaynar getirmiş.
olabilirsin?
Suyu isteyen ağzıma.
<laughs> Korkuyor. <laughs> Bu nasıl bir korku?
<laughs> Çok sıcak.
Ne olmuş olabilir?
Aa!
Buharlı. Ay nasıl ısıtmışsın ki böyle gelmiş?
Yok dilim yandı kanka.
<laughs>
Üf.
Kettle'da kaynatmışlar.
Su ister misin soğuk?
Versene kanka.
Abi kettle'da kaynatsam bardak o kadar sıcak mı olur canım? Eldivenle tutacağın kadar yani sıcak olur da eldivenle tutacağın kadar değildir herhalde.
Ya içesin şimdi.
Mert aramızdan hızlı eğleniyor.
Evet. Çok kötü. Turgut Ekim bilerek komplo kurdu bana. Kaynar su getirdi manyak.
Yüreğine inan, yüreğine inan. Hisset. Kızarı bakın aşk, kızarı bakın aşk. Cenaz geldi şimdi sırada.
Ne oluyoruz ya?
Seç bakalım.
Ben buna hiçbir şey anlamadım gerçekten. <laughs> Tuhaf bir video olmuş Enes. Anlayamadım daha.
Sen ponçik bir... Ne oldu? Bana sıcak geliyor. Sana soğuk geliyor. Okey gelsin o zaman, arkamızı dönüyoruz.
Çok korkmuyorum ya. Açım şu an, yerim ben.
Villada yaşıyoruz, herkes aç birader. <laughs> Villa var, evde yemek yok galiba sanacaksınız ama öyle bir şey yok. Günde 4 öğün yemek yiyorlar.
Yo, yemiyoruz. Evde sayımız fazla ama mesela yumurta az olunca Enes de çok yumurta yiyor. Mesela 10 tane yumurta varsa 7'sini Enes yiyor, 3'ünü 10 kişi bölüşüp yiyoruz. O yüzden doymuyoruz. <laughs>
Ben şu an şerefsiz mi oldum?
Evet, 7 tane bir kişi yiyor, 3'ünü de 10 kişi bölüşüp yiyoruz. O yüzden karnımız aç geziyoruz hep. Yani Murat amca haklı, doymuyoruz burada. O yüzden şu an çok mutluyum. Çiğ de olsa, sıcak da olsa, soğuk da olsa yerim yani. Çok zordu.
Ne oluyor ya?
Bugün çok zor atlatacağız ama para bitti.
<laughs> Raft oynuyor.
Bu arada %100 haklı.
Para bitti konusunda mı?
Evet.
<laughs> Para bitti.
<laughs> Hazır mısın? Yarısını yemen lazım ne çıkarsa.
Ne çıkarsa ama.
Evet. 3, 2, 1. Vay.
Abi bir şey ben anlamadım. Enes'e hep iyi şeyler geliyor. Ben Arkadaşlar ilk kez bu yani bu yayıncılık tarihinde gerçekleşmiş bir şey.
Chat'im de ne olduğunu anlamıyor.
Hamburger.
Aa,
Oğlum benim.
Normalde sadece ben anlamıyordum.
buzlu bu.
Nasıl, aç bakayım.
Buzlu bu, açılmıyor, buz tutmuş.
Benimki de çok sıcak.
Bakayım.
Lan bunun ortası yok mu?
Ay, keşke bu benim olsaydı. Karnım açtı, yerdim ben bunu.
Tamam yersin videodan sonra. <laughs> Çok elledim.
Bak mesela bölemiyorum.
Dişlerin takılı mı?
Oo, aa, nasıl ısıracağım bölemediğim şeyi ben?
Nasıl ya? İğrenç.
Kıramıyor musun?
Hayır öyle olmaz, bölmeden.
Aa böldü.
Aa.
Hayır, yarısını yiyeceğim.
Ben yerim buzlu hamburger.
Yarısını yemen lazım. Evet. Evet. Bismillah. Bak yemek yemeden önce bismillah demen lazım.
Sen hep dersin. Bismillah der.
Hı. Ne oldu?
Bunu yemezsem eğlenir miyim? Eğlenmek istemiyorum. Niye ben Enes Batur videolarını hep en erken veda eden isim oluyorum? Hepsini ağzıma sokup yutmaya çalışsam.
Minnacık kafan var zaten. Nereye gidecek o?
Aa bak tükürdü, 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 tükürdü.
Gel hakem gel.
Hayır, hayır.
Gel. Bak altta çıkarmış, depolamış. Altta depoluyor değil mi?
Hayır, yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayır. Ne tükürdüğünü geri ağzına mı sokacaksın? <laughs> Elen daha iyi yani. <laughs> Elen hiç gerek yok. Lama kadın eliyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Son 14 dakikayı Anna Deniz şunu izliyor diye paylaşmayın, tamam mı? Çünkü ben kitlendim. Kitlendim yani. Fark ettiniz mi?
Okey. Sıradaki
Paylaşmayacaktık zaten. <laughs> Biz de anlamadık. Evet, ne olduğunu anlamaya çalıştım.
konumuz
Bilmiyorum, anlayacağım ama. Bir dakika, anlayacağım, çözeceğim.
Turgut Ekim.
Enes Batur Yança.
Ya ne oluyor? Ne oluyor?
Al.
İki, iki al hepsini sen ye.
Iy, dişinde şey sos kalmış.
Evet. Neler yedik daha demin bak.
Ne oldu? Soğuk.
Sıcak.
Yüzüm geçmişte kalan, aşka talih yazdıran. Bir, lan bana biraz söylesene.
<laughs>
Hemen geldik kaza.
<laughs>
Bana gel. Bana. Bana gel. Benim ekibimde ol.
O hep bende.
Seni Paris'e yemeğe götürürüm. Sonra geceleyin de takılırız.
Ha, Turmuş, Dubai'yi görmüş adamım be.
O hep bende. İstediğin kadar uğraş, onu alamazsın. İstediği teklif etsin, sen bana mı geleceksin ona mı?
İkiniz de istemiyorum.
O zaman hadi git.
Hayatımı mahvettin.
Hadi git.
<laughs>
Aa!
Oo patates.
Bir şey diyeyim mi? Bu çok güzel. Ben bunu sonuna kadar gömebilirim.
Soğuk patates.
Kendi videomda da yemiştim. Çok iyi.
Hangi videonda?
Ben de bunu bir tane yaptım.
Ayran videosu.
Seni burada bir rezil ederim daha. <laughs> Çıkamazsın orta ortaya.
Ha, bu Enes'in kuzeniydi değil mi? Doğru, ben sanki böyle bir şey hatırlıyorum.
Arkadaşlar bak, ben bunun cevabını veriyorum, koydurtmuyor.
Çok yedim soğuk McDonald's patatesleri.
Kestirtiyor kurgucularına.
Bunu da kesin.
Tükürdü mü?
Bir dakika dur. Neyi, bunu mu yaladın, bunu mu yaladın?
Bak ıslak bir şey var bunda.
Bunu da yaradım buradan.
Bunu...
Böyle ağzıma soktum, böyle yaptım. Böyle koydum buraya.
<laughs> Yemen lazım yarısını.
Yerim ki.
Bu harbi güzelmiş.
Enes'in teyzesi mi?
Bir şey değil mi? Soğuk daha güzel. Yemin ederim daha güzel.
Murat amca yaladı.
Ağzına daha güzel
Unutmayın. Tamam.
İyi mi daha? Allah aşkına. Ben atacağım. Ver.
Ya ne bu kadar aksiyona giriyorsun ya?
Sıcak.
Soğuk. Evet şimdi sırada açıyoruz. Benimki geliyor.
Aa viski. Vallahi viski.
Ya viski ne?
<laughs> Malikanede oturuyoruz ya.
Viski ne? Elma suyu, elma suyu geldi.
Elma suyu. Ha niye buz attın? Yalnız ben tutamıyorum. Bir alabilir miyim?
Dur, elma suyu var. Başka ne var?
Sen içemedi soğuğu. Sen içemedi soğuğu.
Oğlum benim de buz var içinde.
Hadi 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 evine hadi.
Kimin kazandığını çok merak ediyorum ya.
Lan video benim.
Gerçekten bu üstü daha fazla, altı daha küçük.
Hayır o zaman sen de bana bu bardakta getirseydin.
Hayır ama full ağzına kadar dolu değildi.
Abi al.
Verir misin? Sen de bana bu bardakta getirseydin kanka. Ben buraya ulaşana kadar zaten yanıyordum, anladın mı? Böyle gelene kadar yanıyordum.
Gene içemiyorsun ki sen.
Lan nereye içemiyorum ben bunu kafamı...
Şurada kanter içinde kaldım ben.
O zaman Mert dikersen hepsini onun, sen alacaksın.
Sen geçersin. Kafana dik.
Dikilmez.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Gaza gelme, gözlerim yaşardı oğlum.
<laughs> Ne oldu? Ben şu anda burada oturmayı hak ediyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Evet.
Ben bir videoda bu kadar yorulmadım, şuna bak.
Tamam. Geçti bu dikim.
Bir şey, amcası niye bütün yemekleri <laughs> alıyor?
Aslında Enes'in arabasına kustum.
Camaro'nun içine kustu ya. Ya Camaro Azim'in içine kustu bu adam ya.
<laughs> Ne yaptım? Mutluyum bunun için.
Sonra diyorsun ki niye sevmiyorsunuz? Arabanın içine kustu.
Beni mi sevmiyorsun?
Evet.
Ben seni hiç sevmiyorum be.
Teşekkür ederim. Aa Harley. Oğlum bu ne? Şuna bak. Oğlum tabağa dokunamıyorum ki. Çatal bıçak.
Eee.
Ne oldu?
Iy.
Seninkini var ya öyle böyle yalamam.
<laughs> Bak seninkini de mi yaladın?
Ama ben yemedim.
Ben çekiliyorum. Zaten video benim olduğu için ben para kazanmıyorum. O zaman şimdi Turgut Ekim'in ödülünü açıklıyoruz finalde. Ödülün geliyor. Gel amca. Tut elini. Amcamla bir gün geçirme fırsatı kazandın.
Çok mutlu oldum.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsindir. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Neredesin sen?
Yanında çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Büyük ödül.
Bir şey söyleyeceğim. Video biraz bence şey olmuş, tuhaf olmuş yani. Ben anlamadım hiçbir şey gerçekten.